Sevgili anneciğim ve babacığım, bazen farkına varmadığınız, üzerinde durmadığınız küçük anlar var hayatımızda. Ancak görüldüğünden çok daha büyük izler bırakıyor dünyamda. Bir anda kızgınlıkla söylediğiniz ve göz açıp kapayana kadar unuttuğunuz bir söz, siz unutunca yok olmuyor aslında. Yankıları sürüyor ruhumda. Bir şeyler başardığımda içim içime sığmazken, gururla bana bakan gözlerinizi ararken, siz öylece geçip gittiğinizde hayatımın yanından, başımı okşamak bir yana, göz ucuyla bile bakmadan içimde bir karanlık büyüyor. Sanki varlığım siliniyor. Ama bazen davranışınız karanlıkların içinden sıcacık bir ışık gibi sızıyor ve bir anda hayatımı aydınlatıyor. Bir gülümsemeniz içimdeki donmuş nehirleri çözüyor. Bir sarılışınız kırılmış parçalarımı sessizce tamir ediyor. Gözlerime bakarak hissettirdiğiniz bir onay ya da omzuma dokunarak verdiğiniz cesaret içimdeki bulutları dağıtıyor, kalbime ışık doluyor. Bazen sizi yorgun ve yılgın görüyorum. Hayat gerçekten zor olmalı. Ama bilmelisiniz ki içimi aydınlatmak da karartmak da o kadar karmaşık değil aslında. Elinizdeki anahtarla isterseniz mutlu, isterseniz mutsuz edebilirsiniz kolayca. Anahtarı sorarsanız sadece biraz ilgi, biraz anlayış ve içten bir dinleyiş. Çünkü sizin küçük sandığınız şeylerle büyüyorum. Bir bakışınızla güçleniyor, bir dokunuşunuzla yeniden yeşeriyorum. Sadece sevilmek değil, fark edilmek ve gerçekten görülmek istiyorum.